Pazarlar, iyi yayınlar.
Çok teşekkür ediyoruz. Tabii ligi geride bıraktık ama hem kulüplerin önümüzdeki sezon planları hem genel kurul çalışmaları neredeyse tüm takımda, her takımda gerçekleşecek. Fenerbahçe ve Galatasaray özelinde olmak üzere. Aynı zamanda Galatasaray'da da yaşanan açıklamalar var. Bir kriz var. Bu krizin nasıl çözüleceği çok merak ediliyor Serkan Korkmaz. Ben önce sondan başlayayım, Galatasaray'dan. Başkan Mustafa Cengiz uzunca bir basın toplantısı gerçekleştirdi ve bir iç dökme havasında geçmişti bu. Fatih Terim'le ilgili oldukça önemli açıklamaları vardı ve Sayın Terim'den Galatasaray Teknik Direktörü 31 Mayıs'a kadar Sayın Terim'den dün akşam beklenen açıklama geldi. Ama kısa ve öz bir açıklamaydı. Siz her iki tarafı da yakından tanıyan bir isim olarak neler söylersiniz? Bu durumu nasıl özetlersiniz?
Gelinen nokta hakikaten Galatasaray açısından çok üzücü. Galatasaray çok kritik bir süreçten geçiyor. Sadece Galatasaray değil, tüm Türk spor kulüpleri finansal açıdan, yapısal açıdan çağın biraz dışında kalmış durumdalar ve geleceğe de umutla bakamıyorlar. Galatasaray da onlardan biri ve Türk futbolunun, Türk sporunun lokomotif kulüplerinden birisi. Uzun süredir uluslararası arenada da diğer kulüplerimiz gibi kendisini gösteremedi ve ligde ardı ardına gelen iki şampiyonlukla Başkan Mustafa Cengiz ve Teknik Direktör Fatih Terim'in takımın ve kulübün başında olduğu dönemde biraz can suyu yapmıştı. Fakat sonrasında Başakşehir'in şampiyonluğu ve bu senede Beşiktaş'ın şampiyonluğu sadece yarışmacı olarak futbolda kalan Galatasaray'ı bir hayli yıprattı. Öncelikle şunu söyleyelim. Neden bu noktaya gelindi de sportif başarısızlık ön plana çıkıyor. Sportif açıdan şampiyonluk gelmedi mi büyük kulüplerde her ne olursa olsun aralarında kişisel problem olmayan aktörlerin bile sorunlar çıkabiliyor ki belli ki artık hepimiz eminiz ki Başkan Mustafa Cengiz'le Teknik Direktör Fatih Terim'in arasındaki sorun bir hayli kişiselleşmiş durumda. Şimdi şöyle bakalım, gençler şimdi 20 yaşında, 21 yaşında, 21 yaşında olup da üniversite son sınıfta olup hatta 20'li yaşlarının başında olup hayata karışmış, profesyonel hayata karışmış pek çok spor sever, futbol sever. O günleri hatırlamakta zorlanacak ama 2013 yılındaki Ünal Aysal'ın Fatih Terim gibi bir efsane antrenmandayken görevine son vermesi kuşkusuz Galatasaraylılarda da ve kuşkusuz Galatasaray'ın efsane ismi Fatih Terim'de de büyük bir travma oluşturmuştu. Bu pek çoklarına göre ki bana göre de büyük bir haksızlıktı. Ünal Aysal'ın O dönemin hazırlığını çok çok öncesinden yaptığını işaret edenler vardı ki onlardan biri de bendim. Öncelikle Fatih Terim'e yakın yöneticilerin yönetim listesinin dışında kalarak gidilen bir baskın kongre gibi bir kongre yapıldı. Ünal Aysal orada Fatih Terim'e yakın Ali Dürüst gibi ve Abdurrahim Albayrak da vardı yanılmıyorsam. O iki ismi yönetim listesinin dışında bıraktı. Önce Fatih Terim'i yalnız bıraktı. Sonra da sezonun ilerleyen haftalarında ve henüz başında daha antrenmandayken bir bahaneyle kendisiyle yolları ayırdı. Az önce yayınınızda Ünal Aysal'la yanılmıyorsam Anadolu Ajansı'nın yaptığı bir röportajı izledim.
Evet.
Orada Ünal Aysal ya çok spontan gelişti her şey, ben de ertesi gün teknik direktör aramak zorunda kaldım dedi ama o günleri birebir yaşamış birisi olarak özellikle 20'li yaşların başındaki ve çok genç Galatasaraylılara ve futbol severlere, gündemi, spor gündemini takip edenlere ben o günleri bir anlatmak, özetlemek <laughs> istedim.
Tabii tabii.
Pek de öyle değil de hatta Mancini'nin bir sonraki Galatasaray Teknik Direktörü Fatih'ten sonra gelen ki çok önemli bir teknik adamdı. Çok da klas bir teknik adamdı o da. Bir hafta öncesinde sözleşme imzalamadan bazı akrabalarının Ünal Aysal'ın teknesinde görüldüğü, fotoğraflandığı da iddia edilmişti. O iddialar hala gündeme gelir. Yani Ünal Aysal da hani bu olaylar spontan gelişti, ertesi gün ben teknik direktör aramak zorunda kaldım açıklamasıyla bilmiyorum ama belki de bir günah çıkartıyor. Yani belki de pişmanlığını dile getiriyor olabilir. Keza Ünal Aysal'la Fatih Terim arasında yaşanan şey Mustafa Cengiz'le Fatih Terim arasında yaşanan şeyin %1'i bile değildi. Bunu bir kere vurgulayalım. Şimdi Fatih Hoca'nın Ünal Aysal gibi bir deneyimi varken Galatasaray gibi sembolü oldu, kahramanı olduğu, 8 şampiyonluğuna imza attığı, 2 yıldızında doğrudan başrolde olduğu, divan kurulu üyesi olduğu bu kulüpte böyle bir yaşamışlığı varken ve böyle bir travması varken hiç hak etmediği, kuşkusuz herkese şüpheyle yaklaşması da normal. Tekrar hatırlayalım, Fatih Terim'in bu gelişinde Dursun Özbek Fatih Terim'i almakta çok da hevesli değildi. Fatih Terim biraz taraftarın, biraz tribün taraftarının, sosyal medyanın, akil Galatasaraylıların yoğun baskısı ve telkinleriyle birlikte Dursun Özbek'e adeta ikna edilerek aldırıldı. Dursun Özbek de sonrasında tabii ki anlaşmalar yapıldıktan sonra ya sanki aklında, hayalinde her zaman Fatih Terim varmış gibi davrandı ama o da bize Ünal Aysal gibi bir açıklama yapmasın. Biz o günleri hep biraz olayların kalbinde yaşamış insanlar olarak kamuoyunu bilgilendirme hakkımızı her zaman kullanırız. Onu söyleyeyim. Dursun Özbek sonra bir ani seçime gitmek istedi Ceyda.
Ani seçime gitti ve o seçimde karşısında sürpriz bir aday vardı. Kimsenin şans vermediği Mustafa Cengiz kazandı. Fatih Terim o seçime hiç müdahil olmadı. Ne Dursun Özbek'ten yana ne hiç belki de tanımadığı Mustafa Cengiz'den yana bir tavır koymadı. Mustafa Cengiz geldikten sonra da aslında hani pek de anlaşmazlık var gibi durmadı. Sayın Cengiz'le beraber Fatih Terim başarılı bir şekilde birisi idari tarafı, birisi de sportif tarafı götürerek iki önemli şampiyonluğa imza attılar. Bu özeti geçelim.
Serkan Korkmaz, hemen şunu dipnot olarak belirteyim.
Evet.
Sizin de bu konu hakkındaki görüşünüzü merak ediyorum. Çok değil henüz bir 3-4 ay öncesinde Ocak ayında aslında Başkan Mustafa Cengiz'in 33 yıl daha görevde kalsam Fatih Terim'le çalışırım sözleri var. Yani çok uzun bir süre değil.
Çok güzel. Ben devam edeyim. Bu özeti geçmek istiyorum çünkü bir yere varacağım. Nasıl ki Terim'in Ünal Aysal travması var. Sayın Mustafa Cengiz'in de bir ibra travması var. Ya ben sağlığımdan feragat ettim. Bütün mesaimi, işimi, gücümü bırakarak bu kulübe verdim. Hiç kimse bana şans tanımazken taşın altına elimi koydum. Çok önemli adayı yendim. Sonrasında aday oldum, beni bir daha seçtiniz. Ve beni niye ibra etmediniz? Yani şimdi her şeyi söyleyebilirsiniz Mustafa Cengiz'e. Çok kötü başkan diyebilirsiniz, çok beceriksiz başkan diyebilirsiniz. İşte çok konuştu ve işte kulüp içinde huzuru bozdu diyebilirsiniz. Her şeyi, her eleştiriyi yapabilirsiniz ama şunu diyemezsiniz. İbra edilme, yani ibra önemli bir kavram. Hani mali ve idari olarak ayrıldığına bakmayın. Çok ağırına gitti Sayın Mustafa Cengiz'in ve onda da bir travma oluştu. İbra travmalı Mustafa Cengiz'le Ünal Aysal travmalı Fatih Terim iki mağdur bence. Sonrasında başka faktörler ve üçüncü kişilerle karşı karşıya geldiler ve ondan sonra da geri dönülmez bir kişisel problem, bir fay hattı bu ikili arasında oluştu. Ama temelinde iş yatar. İş nedeniyle kavga yatar. Ya ben transfer istiyorum, siz alamıyorsunuz. Benim istediğim transferi başka kulüp, ezeli rakibim alıyor. Bakın burada böyle bir ihtiyaç var veya buradan gönderilmesi gereken bir futbolcu var, onu gönderemiyorsunuz diye eleştiriler geldi Fatih Terim'den. Mustafa Cengiz genellikle göğüsledi bunları ama bir yere kadar göğüsledi. O da daha fazla göğüsleyemedi. Yani haklılık haksızlığın ötesinde yaşananları bir özetleyelim istedim. Özellikle gençler ve çocuklar için. Hatta yaşıtlarım için de özetleyeyim istedim. Çünkü hafızalar gerçekten çok zayıf. Mustafa Cengiz ile Fatih Terim aslında fena bir ikili değildi. Yani denk geldiler. Dursun Özbek'in biraz isteksizce aldığı Fatih Terim, Dursun Özbek için hakikaten sarıldığı bir can simidi gibi olmuştu ki o seçimi icat etti ve kaybetti. Mustafa Cengiz'le Fatih Terim zoraki bir buluşma yaşadı ama Galatasaray şampiyonluklar ve başarılar yaşadı. Yani taraftarını ve camiayı mutlu etti kritik bir dönemde. Ama gelinen noktada bu iki mağdurun kendi arasında oluşan Kişisel problem büyüdü. Birisi seçilmiş Galatasaray Başkanı, birisi de Galatasaray'ın en büyük efsanesi. Mustafa Cengiz'in ibra edilmemesi de beklenen bir durumdu. Tıpkı Aysal'ın Terim'i göndermesi gibi beklenen bir durumdu. Daha Mustafa Cengiz seçilirken Galatasaray Genel Kurulu'nda şu konuşmalar yapılıyordu Ceyda. Ya nasıl olsa isteksizce seçiyordu çünkü Galatasaray Genel Kurulu. Kulübün bugün bu duruma düşmesinin sebebi Galatasaray Genel Kurulu'dur. Galatasaray Genel Kurulu dedi ki ya Mustafa Cengiz'i nasıl olsa ileride bir Mali Genel Kurul'da ibra etmez, göndeririz. İsteksizce seçtiler. Çünkü diğer adayları seçmemek için seçtiler. Mustafa Cengiz'in kazandığı seçimlerin esası budur. Mustafa Cengiz'i diğer adayları seçmemek için seçtirten yapı Mustafa Cengiz'i ibra etmedi. Haksız yere bence. Ve haksız yere ibra edilmeyen Mustafa Cengiz hukuk yoluyla, yargı yoluyla direndi. O da kulübü bugünlere getirdi. En son ruh halini yani bitmeyen basın toplantısında hep beraber gördük. Şimdi ben Mustafa Cengiz'e hak veriyorum da sanılmasın. Yani Mustafa Cengiz de biraz fazla direndi. Bence bu kadar yani Galatasaray önemliyse eğer hem Fatih Terim hem Mustafa Cengiz, hadi genel kurul düşünmüyor Galatasaray'ı. Yani kişiler ve Galatasaray tarihine geçmiş bu isimler Galatasaray lehine açıklamalar yapmalı. En son Fatih Terim'in, ki ben 1 Haziran tarihinde bir basın toplantısı yapacağı bilgisini edindim. Teyide muhtaç bir bilgi ama aslında yani bayağı da net bir bilgi bence. 1 Haziran tarihinde sözleşmesi bittikten bir gün sonra Fatih Terim detaylı bir basın toplantısı yapacak. Dün akşam da bir biliyorsun kamuoyuna bir sosyal paylaşım hesaplarından kendi el yazısı ve imzasıyla hoş bir yazı yazdı. Hoş diyorum çünkü hakikaten hani orada kavgayı uzatmayan, seviyeyi düşürmeyen, belirli bir seviyede tutan ama eleştirisini de yapan, kendisine yönelik ağır eleştirilere karşılık da veren bence görece zarif bir tavır var ve şefkat de var. Benim mevcut başkan hakkında, mevcut başkan ifadesi tabii sıkıntılı ama anlaşılabilir bir ifade. Mevcut başkan hakkında söyleyeceğim tek şey kendisine acil şifalar diliyorum. Ki bunda samimi olduğunu hepimiz biliyoruz.
Tabii.
İnsani yönleri çok güçlü birisidir Fatih Hoca da. Yani kalkıp orada kötü sağlık durumuna bir gönderme yapma noktası yok. Kesinlikle samimi bir şekilde acil şifalar diliyor. Mustafa Cengiz'in, Sayın Başkan'ın ailesinin karşı çıkmasına, kendi çalışma arkadaşlarının karşı çıkmasına rağmen ki Abdurrahim Albayrak ve Yusuf Günay'ın basın toplantısındaki vücut dilleri bile, oturdukları yer bile, karşıda oturmaları bile bence önemli mesajlardı. Kaan Kançal'ın orada olmaması da önemli bir mesajdı bence. Bu çok dikkat edilmedi. Belki taraftar ve seyircimiz o konuyu çok önemsemeyebilir. Ama sonuçta gelinen noktada Galatasaray şu anda zamanla yarışan bir durumda. Ama ben dünkü Marcao'nun imzasını Göztepe'li Alparslan'ın transferini Galatasaray'da işlerin devam ettiği yönünde yorumlamak gerektiği kanaatindeyim.
Evet.
Bir şekilde Abdurrahim Albayrak'la yeni dönem bağlanacak. Seçim olacak mı diye soracaksan, Sayın Mustafa Cengiz benim anladığım kadarıyla bu seçimin yapılmasını pek beklemiyor, pek ihtimal vermiyor ama benim yorumum Allah korusun İstanbul'a bir meteor falan düşmediği sürece bu seçim yapılacak. Yani bence bu seçimin fiziken yapıldığına tanıklık edeceğiz. Önce Fenerbahçe'nin genel kuruluna tanıklık edeceğiz. Ardından da Galatasaray'ın. Yani benim kanaatim, izlenimim ve duyumlarım bu yönde.
Çok teşekkür ediyoruz Serkan Korkmaz. Değerlendirmeleriniz için ağzınıza sağlık. Bir kez daha iyi pazarlar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim. Uzun oldu ama insanların hafızası çok zayıf.
Evet.
Fotoğrafı iyi çekmek lazım. Umarım özellikle Galatasaraylılara bir faydası dokunmuştur.
Bizler çok teşekkür ediyoruz. Kıymetli değerlendirmeleriniz için ağzınıza sağlık.